Evet, güzel bir günden öncelikle herkese merhaba. Bugün biraz e, bu Mayıs olaylarından konuşmak istiyorum. Hem rahatsız edeceğim birazcık sizi. Ee, şöyle bir şey. Evet, Allah'ım bir an önce şu on beş gelsin yani, gerçekten on beş Mayıs gelsin ve bitsin artık bu siyaset muhabbeti, artık çok bıktım. Arkadaşlar tamam, herkesin kendi düşüncesi, kendi görüşü, saygı gösteririm, saygı duyarım. Ama lütfen benim görüşüme ve düşünceme de siz de saygı göstermeniz gerekiyor ve zorundasınız ya, bitti bu kadar. Allah'a çok şükür. Rabbim herkese akıl, fikir, bilim vermiş. İnternette güzel bir şey var. Gerçi ne kadar güvenilir orası da ama hani internet artık <laughs> güvenip güvenmemek çok karışık bir şey. Araştırabilirsiniz, edebilirsiniz. Kime nasıl oy vermek istediğini, kim neler yapmış, kimler neler yapacak gibi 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 bir ton şeyler. Kendi görüşünüz, kendi düşünceniz. Lütfen başkasının düşüncelerini ve e, işte seçtiği kişiye de onaylamayı düşündüğü kişiler hakkında yok öyle yok böyle bırakın, kendileri düşünsün, taşınsın. Diyorum ya, Yüce Rabbim maşallah herkese akıl, fikir. Fikir ya bedavadan herkeste fazlasıyla var. Ve bu lütfen bunu gerekli ve faydalı şeylere kullanalım. Gerçekten bunları faydalı ve gerekli şeylere kullandığımız takdirde biz var ya yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bu kadar ben ne bileyim artık gerçekten bıktım artık ya. Kardeş kardeşe düşman oldu resmen bu siyaset yüzünden. Arkadaşlar siyaset işte dini mecralarda yapılabilecek bir şey değil, eğitimde yapılacak bir şey değil yani, yanlış anlıyorsunuz herhalde. Ya da siyasetin ne demek olduğunu ya da devlet ve hükümetin ne demek olduğunu anlayamayacak kapasitede insanlar var. Yazık ya, bunlar bir de oy kullanacak. Allah'ım daha neler daha neler. Ya gerçekten ya bir araştırın, bir bakın kim ne yapmış, kim ne etmiş, nasıl olabilir, kim daha aklına uygundur. Yani ben A'yı tutuyorum, B'yi tutuyorum diye sen de A, B'yi tutmak zorunda değilsin. Senin kendi düşüncen, düşünce özgürlüğü diye bir şey var. Sinirlenmeye başlıyorum artık ya. Ben senin tuttuğun kişilerin videolarını izlemek zorunda değilim. Zıt pıt videoları atmanı ya da işte bununla ilgili. Ya iki muhabbet edeceğim. O iki muhabbetin dönüp dolaşıp siyasete dönmesi değil yani, anladın mı? İstemiyorsanız silin, engelleyin karşınızdaki kişileri. Ya sizinle siyaset yapmak zorunda değil. Siyaset herkesle yapılmaz. Ben yıllar önce bunu bıraktım yani. Bir maç muhabbetini, bir iki siyaseti yıllar önce bıraktım. Gerçekten herkesle siyaset yapılmıyor. Herkesle konuşulmuyor. Ay yeter, gına geldi ya. Gerçekten artık gına geldi, bunu aldım. Şu on beşi gerçekten merakla bekliyorum ya. Bir an önce gelsin ve bitsin. Kabus gibi olmaya başladı ya şu an bir aydır. Kusura bakmayın. Rahatsız ettim. Sadece bunları konuşmak istedim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Size çok güzel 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 günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye.